Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün de çok güzel bir ruble karakter sitesini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Ondan önce biraz kanalımdan bahsetmek istiyorum. Kanalımda en son on bir saat önce yeni bir ruble doubler sitesi, yani katlama sitesi tanıtmıştım ki buradan kazancımızı çektik arkadaşlar. Ee, kazancımı da hatta sizlere gösterebilirim. Şöyle açayım sistemi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş ruble yatırmıştık. Ödendi dedi. yedi buçuk rubleyi ödedi bize bu sistemde diyelim. Şimdi arkadaşlar önce bir dolar mining falan hepsi çalışmakta, bunlara yine bakabilirsiniz. Arkadaşlar etkileşim için kanalıma, yani şu izlediğiniz videoya bir like atarsanız, bir de videonun uzun bir kısmını e, izlerseniz diyelim, önerilenlere çıkma ihtimalimiz daha fazla artacak ve kanalımız büyüyecek, daha güzel videolar gelecek. E, sizden ricam bir like atıp biraz da videoyu uzun izlemeniz diyelim. Şimdi e, güzel bir site geldi, BenBi-MONEY.MONSTER adında. Yani sistem aslında birinci gününde, dün de sıfırıncı günüydü ama dün hiçbir yerde reklam verilmemiş. Bu yüzden dün zaten yirmi dört kişi botlarla beraber yirmi dört kişi sisteme giriş yaparken bugün elli dört kişi giriş yapmış. Saat sekiz otuz sekiz buçuk itibariyle toplamda on beş ödenmiş ve yirmi üç bin beş yüz otuz dokuz e, rublelik bir proje rezervine sahip bir sistem arkadaşlar diyelim. Son yedisi var zaten, görüyorsunuz. Ee, bakıyorum şöyle bot olma ihtimali. Ya bot olma ihtimali var mı? Mesela şu beş rublelerin hepsi bot, beş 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 yatırımların hepsi bot dahi olabilir diyelim. Şimdi sisteme ben de üye olmadım. Şuradan hemen üye olalım beraber arkadaşlar. Şöyle geliyoruz. Bize zaten soruyor. Hemen şöyle girişimizi yapalım. Şifre şifre tekrar diyerek şurayı kabul etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi üye ol dedik ve üyeliğimizi gerçekleştirdik arkadaşlar. Şimdi ise yanlış butona bastık, içeri gele basacaktık. Evet, sistemimize girişimizi gerçekleştirdik. Basit aslında eski script diye tabir edebileceğimiz ruble karakter sitelerinden biri. Ama hayret ediyorum ki bu scriptlerde genelde bu script açılanlarda, hani güzel ve tema olanlarda uzun süre gidiyor. Hani bunu gördük daha önce, bin gün giden, bin dokuz yüz gün giden falanlar var. Ee, muhtemelen şunlardan, şunlar da öyle çok e, gidenler diyelim arkadaşlar. Şimdi e, bize ne veriyor ona bakalım. Bize satın alımlar için e, bin, on bin, para çekme için bin, yüz veriyor. Bu yüz aslında bir rubleye tekabül ediyor para çekme için. Muhtemelen para çekme için buraya para yatırmamız gerekmekte. Yani siz şöyle aldığımızda bakın en az beş ruble dolduran kullanıcılar tarafından sipariş edilebilir diyor. Burada karakterler butonuna gelelim, bir bakalım karakterlerimize. Herhangi bir ücretsiz karakter bize vermiyor. Karakteri kendimiz satın almamız gerekiyor. İşte yüz gümüş, bin gümüş falan tarzı. Bizim ne kadar var?
bir dört sıfır bir üç. İşte beş binden iki tane satın alabiliyoruz arkadaşlar ama buraya bir bizim beş ruble doldurmamız gerekiyor. Çünkü beş ruble doldurmasak dediğim gibi, e, herhangi bir para çekimi yapamıyoruz burada. E, mesela para çekimi kısmından da doldurabiliriz ya da bakiye, çok özür dilerim arkadaşlar. E, şöyle para çekim kısmından da ya da şuradaki bakiye tamamla kısmından da paramızı doldurabiliriz arkadaşlar. Ben şöyle minimum öde, yani yatırma işi olan beş rubleyi yatıracağım. beş ruble zaten bana beş yüz verecek. Şöyle e, Payeer ödeme o dedim. Ve muhtemelen kendi A P K'leri var. Aynen kendi A P K'leri var. Oraya yönlendirdiler. Buradan ödememi doğrudan yapabiliyorum. Payeer ruble seçimi yaptım. Öde dedim. Payeer sayfasına geldik. Öde dedim. Evet, şu anda ödememi gerçekleştirdim. beş ruble beş nokta beş e, işlem ücretiyle beraber tekrar ana sayfaya döndüğümde doğrudan bir rublemi çekebileceğim. E, hatta şöyle gelelim. Hop, bir saniye. Burada exchange yok mu ya? Exchange olsa hani burada bize verdikleri yüzü tekrar exchange edip bir şey daha alabiliriz arkadaşlar diyelim. Dediğim gibi beş binden iki tane alabiliyoruz. Başka da aslında anlatılacak bir yeri yok sistemin, gayet kolay. Para çekmek için buraya basıyorsunuz. Bunu artık biliyorsunuz diye tahmin ediyorum ve fazla uzatmadan e, videoyu bitiriyorum. Sabah sabah <laughs> videomuzu da attık. İyi günler diliyorum. Bol kazançlar.